Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Evet, Afyonkarahisar Çaydayım. Evet, köyümüze geldik. Annem babam, baba ocağına geldim arkadaşlar. Annem babamı mutlu ettik elhamdülillah. İnşallah Rabbim her zaman mutlu etsin onları. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin. Rabbim hayırlı uzun ömürler versin inşallah diyelim. Evet, köydeyiz ve bugün annemin ev önündeki o çiçekliğin için temizleyeceğim. Çuhalar açmış, az sonra da size göstereceğim. Biraz çiçekler artık kartlaşmış, tohum olmuş, eskimiş durumlarını keseceğiz, temizleyeceğim arkadaşlar. Bugün baya bir temizlik var. Annemin evin önündeki çiçeklikler başladım. Çiçekliklerden başladım temizliğe. Ondan sonra da nasip olursa inşallah bir evin dip köşe yapacağım, temizleyeceğim. Nasip olursa bahçesini çekeceğiz. Şimdi şu anda gösterdiğim bahçe, yaz aylarında sizlere çektiğim o yemyeşil bahçeden şu anda eser kalmadı. Şöyle göstereyim. Tamamen doğal gübre seriyorlar buraya. Böyle bahçeyi sürecekler, temizleyecekler. Birkaç sefer aktaracaklar, döndürüyor. Sonra gelecek yıla nasip olursa sebzeleri tekrar dikecekler baharda, ilkbaharda inşallah. Evet, gördüğünüz gibi tamamen doğal gübre arkadaşlar. O güzelliğini, o yeşili, o sebzenin o coşkusunu zaten sizler gördünüz daha önceki geriye dönük videolarımda. Görmeyenleri de gelecek yıl geçen yılın videolarını, geriye dönük videoları izleyebilirler arkadaşlar. Evet, inşallah nasip olursa buradaki doğadaki otlardan da toplamaya çıkacağım bir gün. Ve şimdi annemin çuha çiçeklerini Evet, gördünüz, burası Afyonkarahisar soğuk olduğu için hiç bahçede yeşillik denen hiçbir şey yok. Annemgile bizim Osmaniye'den hemen hemen bir yarım çuvala yakın şey getirdim. Ot getirdim arkadaşlar. Annem çok seviyor. Ben benim ot videolarımı izledikçe ay kızım diyor, ağzım sulanıyor diyor. Benim de orada olasım, orada o otlardan yiyesim geliyor, tüketesim geliyor derken aniden bir dedik ki şu 15 tatili değerlendirelim. Hem onları mutlu edelim, sürpriz yapalım. Kızımla beraber düştük yollara. Evet, hemen ani bir şeyler. Ben seviyorum öyle ani kararları. Planlı yapsak belki de bir şey nasip olmuyor. Ani karar olursa gerçekten nasip oluyor. Severim de öyle sürpriz şeyleri. Hemen apar topar valizimizi hemen bir gün içinde topladık. Biletimizi aldık, kestirdik, düştük yollara. Evet, çok sevindiler. Rabbim her zaman mutlu etsin onları. Evet, annelerimiz babalarımız sağken değerini bilelim, kıymetini bilelim. Onlara daha fazla vakit geçirelim. Hayır dualarını alalım inşallah. Şimdi çuha çiçeklerine bakalım. Babamla beraber biz bugün bahçe temizliği yapacağız. Yani annemin çiçekliğini temizleyeceğiz. Hem de şöyle bir merak ediyorum. Çuha çiçekleri açmaya başlamış. Beraber izleyelim arkadaşlar. Bu arada abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet. Şöyle gidelim. Evet, kış memleketi olur da odun olmaz mı? Babam böyle odunları bol bol kışlık hazırlamış. Burası da odun kesme yeri arkadaşlar. Motorlu bıçkıyla böyle odunları kesiyor. Burada motorlu bıçkıyla kesiyor. Burada da kalınları böyle patlatıyor. Şu kütük üzerinde. Şurada daha inceleri de burada kesiyor tahrayla. Şöyle göstereyim. Evet. Kış ayları malum artık budama mevsimi. Güller budanacak. Babam başlamış bir yandan da budamaya. Evet. Gülleri buduyor. Temizlik oluyor arkadaşlar. Şimdi de buradaki çiçeklerin, şu çiçekleri temizleyeceğim. Burada Aslanağzı. Daha önce tohumlarından da sizlere bol bol satışını yaptım. Şurada şebboy var. Bu şebboyu kesmeyelim yalnız. Şebboy tomurcuk yapmış. <laughs> Onu kesmeyelim, o erkenden açar. Onun budanması olmaz zaten. Güller budanacak. Bir de buradaki Aslanağzı budanacak. İçinin o yabani otları temizlenecek. <clears throat> Burada çuha çiçekleri açmış bile. Annemin çuha çiçekleri böyle. Bunlar tohumu dökülüyor. Kendiliğinden her yıl burada çıkıyor arkadaşlar. Tabi ağaç yaprakları falan da Burada da beyazı var. Böyle beyazı ve pembesi açmış. Artık buralar hepsi temizlenecek arkadaşlar. Çünkü bu bahçe annemin lale, sümbül, şebboy, sarı şebboylar çıkacak. Ve nergizler, aşılı nergizler. Bu bahçe tamamen dolu. Yani aslında basacak yer yok arkadaşlar. Sadece şu kuru dallar. Aslında bunlar gübre olur ama bunlar böyle biraz şöyle, şimdi ceviz yaprağı biraz zehirli olur derler. Şunları biraz şöyle temizleyeceğim. Gördünüz mü? İlkbahar geliyor. Havalar ısınıyor burada. Hemen böyle laleler, sümbüller kendini göstermeye başlamış. Bakın bunlar lale. Bu çuhaçiçekleri açacak. Burada nergizler var. Hemen şurada tomurcuk yapmış. Ah canım ya. Kuzum benim ya. Burada tomurcuk yapmış. Aşırı nergizler arkadaşlar. Böyle daha önce Osmaniye'de vardı ama benim. Aşırı nergizler. Oy oy oy. Burada sümbüller büyümüş. Bahçe tamamen temizlik istiyor. Ve burada da arkadaşlar kokulu nergizler açmış. Ay anneme götüreyim de bu sürpriz olsun. Zaten bu boynu bükülmüş, kırılacak. Nergizi koklamak sağlık, şifa veriyor arkadaşlar. Selavat getiriyorum ben. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ala seyyidina Muhammed deyip, oh vallahi kokusu sizlere evinize gelsin inşallah. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Oy kuzum, havalar güzel gidecek. Bunlar inşallah açar. Açmaya da böyle yaklaşırsa havalar soğuk vurmadan bunları kopartır, suya ıslatırız. Ama şimdi şöyle bir tanesini aldım. Kokulu nergiz de var. Aşılı nergizleri de var annemin. Aşılı nergizler biraz geç açıyor. Onların nergiz mevsimi de inşallah nasip olursa anneme dedim, anne sen çekim yap bana at, ben de paylaşayım sevgili takipçilerime dedim. Ay, ay bu koku sizlere gelsin inşallah. Çok güzel. Evet, sabah sabah sobanın üzerinde köy ekmeği, afyon ekmeği ısıttık. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi de bahçede temizlik zamanı. Bahçeye bakım zamanı. Şimdi hemen başlıyorum ben artık arkadaşlar. Bir de temizlenmiş halini size göstereceğim. Şimdi şöyle bir, evet, çuhaçiçekleri. Normalde bu sarısını annem dağdan getirdi. Buralara ekti, tohumu dökülüyor. Her zaman böyle rastgele yerlerde çıkıp erkenden de böyle çiçeğini açıyor. Baba bir tanesi açmış nergizin.
Ha, şu şeye şey olur.
Oh bak. Kokla bak.
Hmm.
Oh anneme vereyim de koklasın.
Annen koklasın annen değil mi?
He, annem koklasın.
Bu aslan ağızların tohumlarından var arkadaşlar. Almak isteyen olursa bahçe çiçek tohumları var. Zinya çiçeği, Hüsnüyusuf, aslanağzı. Haşhaş çiçeğini bitirdim. Tohumu bitti. Şakayıklar birkaç tane kaldı. Bu da annemde varmış. Hemen hemen birçok tohum bitti. Saray patı var. Bunlar şimdi gördüğünüz şöyle. Şu halini şöyle göstereyim size. Bir de temizlenmiş halini size çeker gösteririm arkadaşlar. Evet. Anneciğim. Çiçek getirdim sana.
Açmış mı?
Bir tanesi açmış, diğerleri de açmak üzere.
Hepsi donuk olurdu.
Evet. Anne hepsi çıkıyor. Nergizlerin, sümbüllerin. Ondan sonra o şeyler, laleler bahçede bayağı bir temizlik istiyor. Hafif üstünü alacağım incitmeden.
He.
Yapraklarını evet anneme getirdim.
Ben alamadım, ben temizleyemedim şimdiye, çoktan temizlerdim.
Oh canım annem ya. Annem mis gibi kokuyor.
Ay. Oh Allah'ım sallallahu seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina. Oh anam, burcu burcu veren Allah'a kurban olayım.
Rabbime şükürler olsun. Ne güzellikler yaratıyor bizler için.
Ya Rabbim.
Evet, annemin el işine bakın arkadaşlar. Annem el işi yapıyor. Benim kızımın cehizine yelek yapıyor. Örgü yapıyor. Bir zaman da inşallah nasip olursa anne senin yaptığın örgülerden böyle birkaç tane gösterelim. Şöyle modelini de göstereyim. Bu arada şöyle göstereyim. Kamera var. Arkadaşlar internet var. Köy evi ama ondan sonra ne diyelim, elektriği güneşten üretiliyor evin. Az sonra zaten daha önce dışarıdaydık. Saate baktım, elektrik saatine. Güneşten üretiliyor arkadaşlar. Yeni bir şey yapmışlar. Orköy'den. Babam da taktırmış. Güneşten üretiliyor elektrik. Evet. Anneciğim kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Ben bahçeye gidiyorum.
Sana da kolay gelsin.
Anneme, babama yardım edeceğim. Hadi Allah'a emanet olun. Şimdilik bu kadar.
Evet, sağ ol.
Evet, tertemiz ettik. İçine girdim. İyice budamalarını yaptım. Diplerini temizledim. Şimdi babam şöyle o temizlediğim hışvaları, pislikleri atacak. Ben de buraları tertemiz süpürürsem tamamen güzelleşir. Ha, şuradaki ayrıkları da temizleyeyim azıcık anne.
Çapa çapa bulsaydı.
Bunlar he?
Uzun çapa var.
Çapayla da olur.
Ayrık bu orada, buranın yok ayrık.
Biraz çektim, çekebildiğim yeri kattı.
Uzun çapa. Uzun çapa var kızım.
Ha.
Uzun çapayı ben getireyim ev arkasında.
Olsun, alırız biz. Ama tertemiz oldu.
He.
Şimdi balkonu süpüreyim de ondan sonra şurayı süpüreyim tertemiz.
Ellerine sağlık.
Evet, buralar böyle tertemiz oldu. Şöyle çuhaçiçeklerinin, şöyle nergizlerin, sümbüllerin içini şöyle daha yakından göstereyim size. Şurada beyaz çuhaçiçekleri de açmış. Biraz şunlar tabi gözden kaçanlar kalmış şunları. Bunları da yolayım şöyle biraz. Ya aslında şuralarda haşhaş çiçekleri çıkmış. Bunlar haşhaş çiçekleri. Bunlar nergis. Aşılınergiz annemin çok farklı aşılınergizleri var arkadaşlar. Daha önce ben buradaydım. Pazarda gördüğüm renklerden de aldım, diktim buraya. Bunlar saksıda pek güzel olmuyor. Bahçede daha güzel oluyor. Saksıda Osmaniye'de diktim. Bir sene açtı. Ondan sonra açmadılar. Bu yüzden vazgeçtim. Köye gönderdim hepsini. Bunlar gözden kaçmış. Şöyle. Şöyle karşıda hırhış var. Onları yığdım, temizledim. Babam şimdi onları da temizleyecek. Burada laleler, sümbüller. Şurada yine bir farklı nergis. Bunlar çıksalar daha güzel olurlar. İnşallah. Bir de babam gübre atacak buraya. Gübreleyelim inşallah. Yarın yağmur var diyor. Olmasa bile sularız. Bunlar çuhaçiçekleri açtıkları zaman çok güzel oluyorlar. Şimdi tam bunların temizleme mevsimi oldu. Temizledik. Çok güzel oldu. İnşallah şöyle nergizler açıyor. Bayağı temizlendi. Çok da güzel oldu. Tertemiz oldu. Gübre atılacak. Bir de sulanacak. Tertemiz olur. İnşallah. Burada gülleri, aslan ağızları, saray patı, zinya da vardı değil mi anne? Zinya var mıydı burada?
Hangisiydi şimdi?
Kirli Zeynep dediğin.
Bu arada.
Yani genelde aslan ağzı daha çok açıyor. Bir de şey haseki küpelisi vardı.
Bu da şu çıkan ne yerdeki?
Hangisi anne?
Çubuk mu şey mi şu? Kayısı mayısı mı çubuk? Çek onu varsa.
Hangisi?
Şu çubuk.
Şu mu? Bu kuru.
He, ha boşta mı?
He, boştan anne. Şunları ben ya
Onlar elinle ne yapamam. Yapayım.
biraz şöyle yolak da. Zaten kökleri bayağı fıs fıs. Yeri yumuşak ya.
He.
Yeri yumuşak olunca.
Zaten şuraya çek var. Şuraya çek.
Çapayla kazılıp temizlenecek.
Neyse ben balkonu süpüreyim de şuralarda süpüreyim, temizleyeyim.
Eline sağlık, ellerine sağlık.
Evet, bizden böyle arkadaşlar.
Bir de balon varmış orada.
Bahçeden.
Balon nerede balon?
Ne bileyim hiç görmedim anne. Bugün de hava çok güzel. Yarın yağış varmış. Yarın yağış olursa biraz işimiz zor dedik. Bugün yapalım bu ev temizliğini, bahçe temizliğini dedik. Çiçeklerin içi bayağı budandı, tertemiz oldu. Gülleri budadım. Biraz elime battı, biraz parçalandık ama yapacak bir şey yok. Babam da orada gülleri buduyor. Ne oldu beyefendi, rahatsız mı oldun? <laughs> Bunlara da gün doğdu tabii. Biraz toprak yeşerip dışarıya biraz bir şeyler atınca onları karıştırmaya başladılar, dağıtmaya başladılar. Evet, dağıtmışlar bile burayı. Neyse, burada toplanacak, temizlenecek. Çok güzel oldu bahçenin içi. Annemin burası misler gibi nergis, sümbül, şebboy, ay, uyku yoncası. Daha neler var? Çuhalar var, Hüsnüyusuflar var, Haseki küpelisi var. Haşhaş çiçekleri açıyor. Burası bir cennet gibi. Mevsim mevsim açıyor. Mesela şimdi şu anda hemen ilk açanlar nergis. Çuhalar açar, pardon. Çuhalar açar. Nergizler açar, sümbüller açar, laleler açar ve arkasından da Hüsnü Yusuf'la şebboylar açar. Burası boş kalmaz yaz boyu. Evet, videomuzu burada sonlandıralım inşallah. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve annemin aslan ağzı şurada taşın içinde bile çıkmış. Can veren Rabbim böyle taşın içinde bile can veriyor Rabbim. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Betonun içinde çıkmış aslan ağzı. Tabi tohumları dökülüyor. Her zaman her yerde çıkabiliyorlar. Evet. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Şurada hemen minnacık şunu göstereyim. Hüsnüyusuf çıkmış burada da. Evet. Burada Hüsnüyusuf çıkmış. Pardon, Hüsnüyusuf değil bu. Haseki küpelisi. Haseki küpelisi çıkmış. Burada vardı zaten yerinde. Evet, hoşça kalın. Bir başka videomda tekrardan görüşelim arkadaşlar. Ben hemen şurada ortalığı bir balkonu süpüreyim. Alt tarafları süpüreyim. Ve işimiz bitsin. Öğlen oldu. Sabahtan beri buna uğraşıyor. Bir başka videomda tekrardan görüşelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.